Ana Haber Ajansı'na hoş geldiniz sevgili seyirciler. Evet, bugünkü konumuz ve konuklarımız modellik, ajanslık ve oyunculuk üzerine. Evet, bir de tabii modellik, ajans ve oyunculuk olunca söz konusu bunların içerisinde menajerlik de var tabii ki. Hemen konuğumuz ilk önce iki tane yakışıklı arkadaşımızla konuşmadan önce Dinamik Ajans'ın ortaklarından arkadaşımız bizimle birlikte. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, bir kısaca kendini bir tanıt.
Ben Fırat Akyüz, 22 yaşındayım. Bu sektöre 1-2 yıl önce başladım. Bu sektörde bir ışık olarak kendimi gördüm ve ilerleyebileceğimi düşündüm. O yüzden benimle beraber yol arkadaşları aramaya başladım. Ki Çiser olsun, Ali olsun yol arkadaşım oldu. Birçok projede çalışmaya başladık ve çalışmaya devam ediyoruz. Modellik alanında, oyunculuk alanında kendimizi eğitiyoruz. Spor yapıyoruz, kendimizi geliştiriyoruz, zerafet eğitimleri görüyoruz, at binme eğitimleri görüyoruz gibi şeyler görüyoruz.
Peki, şimdi menajerliğini yapıyorsun bu arkadaşların ve birkaç daha burada olmayan kişilerin de menajerliğini yapıyorsun.
Evet.
Menajerlik mesleği içerisinde neler vardır? Yani bu piyasayı mı çok iyi biliyorsun ya da birisi bir kurum senden manken istediği veya oyuncu istediği zaman ne yapıyor? Dinamik Ajans. Nasıl? İşleyiş, akış nasıl? Herhangi bir para ödüyor mu size ya da siz onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle kendini bize çok iyi tanıtması gerekiyor. Hangi alanda ilerleyebileceğini bize söylemesi gerekiyor. Yani modellik mi istiyor ya da oyunculuk mu istiyor, bunu belirtmesi gerekiyor. Herhangi bir kayıt ücreti olmuyor. Tabii bunu yapan ajanslar da var.
Hı hı.
Kayıt ücreti alan ajanslar var. Ama Dinamik Ajans olarak biz kayıt ücreti almıyoruz. Çünkü buna daha çok modellik isteyen, oyunculuk isteyen daha çok gençler istiyor. Gençler istediği için, yani biz de ön ayak olabilmek için kayıt ücreti almıyoruz.
Evet.
Kayıttan sonra belli aşamalar oluyor. Fotoğraf çekimleri oluyor ve kataloglara koyuluyor. Herhangi bir firma bize ulaştığı zaman biz katalogdaki insanları gösteriyoruz ve ona göre bir yola çıkıyoruz kısacası.
Evet. Peki bu arkadaşları siz öneriyorsunuz. İşte gördükleri katalogdan bakıyorlar, beğeniyorlar. Burada siz Antalya'dasınız.
Evet.
Oldu İstanbul, Ankara, İzmir veyahut da yurt dışı. Burada nasıl faaliyetler oluyor?
81 ilde faaliyetimiz var.
Hı hı.
Bizden istedikleri sürece biz 81 ile gönderebiliyoruz ve yurt dışına da gönderebiliyoruz. Yurt dışı firmaları da bize ulaştığı takdirde yurt dışına da gönderebiliyoruz. Bunlar küçük detaylar, öyle söyleyeyim.
Evet. Peki bu arkadaşlar sizinle bir sözleşme mi, mukavele mi yapıyor?
Evet, sözleşme yapıyor.
Bir menajerlik sözleşmesi var.
Tabii, tabii, evet.
Sizinle sözleşmeyi yaptıktan sonra başka bir yere gidip menajer veyahut da başka bir anlaşma, iş anlaşmaları yapamıyor mu?
Şimdi şöyle, sözleşmenin birçok farklı yolu var.
Ya ajansa bağlı olursun ya menajere bağlı olursun ya da sadece kayıt yaptırıp başka ajanslarda da yol gözleyebilirsin. Yani şimdi tam olarak dinamik ajansa bağlanmak istiyorsan, sözleşme yapmak istiyorsan dinamik ajans sana iş bulmak zorunda. Şimdi şöyle bir gerçek var.
Bir de o var.
Şimdi benimle sözleşme yapsa mesela ajansla beraber ben ona iş bulamazsam o ekmek yiyemez.
Evet. Sizin de böyle bir zorunluluğunuz var.
Benim ona evet, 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 evet,
İş bulma zorunluluğunuz var. Yani bir yanda iki kişi birbirini bağlayıcı oluyor.
evet.
O da avantajlı oluyor.
Tabii.
Peki Fırat'cığım, başarılar diliyorum. Genç, Dinamik adı da üstünde bir ajans olarak. Bakalım kimleri yıllar sonra, şimdi ilk defa burada yıl 2021 röportaj yapıyoruz sevgili seyirciler. Belli mi olur yarın büyük menajerlerden olur, yaş daha genç, 22 yaşında. Kim bilir kimler Antalya'dan belki başka şehirlerimizden çıkacak ve Fırat menajerliğini ve ajanslığını yapacaksın inşallah. Ama sende de bir oyunculuk tipi var ya. Arada bir oynatıyorlar mı? Var mı?
Var var, oynadım oynadım, evet.
Oluyor değil mi? Tabii tabii oynamıştır bak tahmin ettiğim gibi. Evet, göreceğiz bakalım. Gençlerle devam ediyoruz. Hemen sol tarafımda iki tane yakışıklı genç arkadaşlarımız var. Evet, söz büyüğün su küçüğün derler. Büyükten başlayalım. Senden başlayalım. Önce hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kendini bir kısaca tanıtır mısın?
Çisel Taş'tan 27 yaşındayım.
Tam ismi bir daha açalım.
Çisel.
Çisel.
Evet.
Ne anlama geliyor? Değişik bir isim.
Erkek gözyaşı anlamına gelmekte.
Erkek gözyaşı anlamı.
Evet.
Değişik. Gerçek kimlikteki ismi mi bu?
Evet, gerçek kimlikteki isim.
Yani şimdiden takma isim falan değil.
<laughs>
Hayır, zaten bu isimle de bir dikkat çekersin bu anlamda. Herkes de soruyordur değil mi?
Evet.
Çisel. Kim koymuş ismi?
Çisel dedim. Babam koymuş.
Baban meraklı bu işlere demek ki çok.
Evet.
Çok güzel. Evet, dinleyelim.
27 yaşındayım. Antalya'da yaşıyorum. Yaklaşık 5 yıldır modellikle ilgileniyorum. Ünlü bir otelin helikopter transferinde yer aldıktan sonra modelliğe adım attık.
Turizmcisin aslında.
Evet.
Öyle diyelim. Nereden geldi modellik aklına?
Transferde yer aldıktan sonra yakın çevremin de baskısıyla bu yönde ışık gördükleri için adım atmaya başladım.
Sana yakışıklısın, fizik var, git git çık çık diye itelediler herhalde.
Evet.
Değil mi? Peki kolay bir şey mi sence modellik?
Her mesleğin bir zorluğu vardır. Önemli olan inanmak ve umut olması.
Peki ben ilk gördüğümde seni hani ağzını açmasan Rus geldi diyeceğim. Ruslara çok benzettim.
Evet.
Aslen nerelisin?
Aslen Çorumluyum.
Şimdi aslen Kahraman Çorumlu bir. İki isim Çisel. İnsanlar ister istemez seni çok Türk görmeyecekler. Türk gibi zannetmeyecekler.
Evet.
Yabancı zannedecekler. Bugün Rusya'ya gitsen Rusçan var mı?
Evet.
Tamam, Rusça da konuşsan sana herkes <laughs> Rus der, Türk demez, biraz zor. Nasıl anne baba da mı böyle senin gibi sarışın mı? Renkli gözlü mü?
Annem ve babam sarışın, her ikisi de renkli gözlü.
Ha, ona aslen köken hep Çorumlu yani.
Evet, köken Çorum.
Allah Allah, çok enteresan. Hani olur ya göçmenlik vardır.
Biz Selanik göçmeniz, o taraftan belki gelmiş diyeceğim ama demek ki Çorum'da da oluyor böyle renkler. Peki modelliğe başlayalı ne kadar oldu?
Yaklaşık 5 yıldır.
5 yıldır yapıyorsun.
Evet.
Nerelerde çalıştın ve çok para kazandın mı? Herkes çok para kazanıyor. Gençler izliyor şimdi. Biz de model olalım, artist olalım peşinde. Para var mı bu işte?
Önemli olan inancınızla çıktığınız her yolun, başarıya ulaşabildiğiniz her yerde de mutlu bir tablo olduğu gibi bizlerin de güler yüzü ve mutlulukla ayrıldığımız bir takım çok işimiz var.
Evet. Yaş kaç şimdi?
27 yaşındayım.
27 yaşını da göstermiyorsun. Daha geç gösteriyorsun.
Teşekkür.
27 yaş oldu. Ben ilk 23 yaşında evlendim. Senin yaşındayken hani derler ya büyükler <laughs> 3-4 yaşında çocuğumuz vardı. Ama sen kendince bir hayat kurup bir de modelliğin de hani öyle değil mi? Gerçi oyunculuğa kayar değil mi modeller sonra? Belli bir yaştan sonra çok da devam etmeyebilir.
Tabii, tabii. Evet.
5 yıl modellik yaptın, kıyafet taşıdın değil mi?
Evet.
Ağırlıklı olarak. Oyunculuk yaptın mı?
Evet, daha önce oyunculuk yaptım.
Nerelerde ne yaptın?
Hollywood film projesinde yer aldım.
Hı.
Umut ediyorum ki bu projeler artacak ve daha iyi yerlere geleceğimize her ikimiz için de inanıyorum.
Evet, Antalya'dasın, Antalya'da yaşıyorsun. Tabii bu işin merkezi İstanbul.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsun? Hani acaba bir ayağımda İstanbul'da olsam mı, gitsem mi, oralarda yaşasam da daha çok iş alır mıyım gibi düşüncelere, hayallere kapıldın mı hiç? Yani buradan çaktırmadan söyleyeyim, senin hani buradan gidip oralara falan <laughs> var mı öyle bir niyet diye öğrenirsin.
Evet. İlerisi için İstanbul'da yaşamayı düşünüyorum. Zaman ve hayat standartları neyi gösterir? Bu İstanbul olmaz, yarın Avrupa'da olur.
Olabilir, gidebilirim diyorsun. Evet, Rusya'ya yakınsın ama. <laughs> Ruslara benzer. Evet, sana gelelim. Ali'ydi değil mi?
Evet, Ali ismim.
Ali. Ali biraz daha genç. Yaş kaç Ali?
20 yaşındayım.
20 yaşındasın. Bu işin daha başındasın.
Evet, yeni yeni başladım.
Yeni yeni başladın ama evet sevgili seyirciler. Şimdi Ali yakışıklı, modellik de yapmak hayali var ama okuduğu bir okulu var her şeyden önce. O okulu da çok önemli bir okul. Onu da sonradan söyle. Şimdi söyleme, saklama. Az sonra. Nereden geldi modellik aklına yapmak?
Bence aslında bu benim jenerasyonumun, Z kuşağının da bulunan herkesin aklında olan bir meslek. Çünkü sosyal medyanın yönelttiği ve toplumumuzun dayattığı algılar yüzünden insanların hepsi belirli bir güzellik standartına bürünmeye çalışıyor. Bu da
Siz Z kuşağı cep telefonu. Biz televizyon çocuğu olarak, hani ben 68'liyim. Biz bana tak diyemezler ama daha çok 80'li çocuklara televizyon gözünü açtılar. Televizyon bizim gözümüzü açtığımızda televizyon yoktu.
Siz gözünüzü açtığınızda değil, daha bebekken elinize cep telefonları verildi.
Yani internet şey oluyor.
Öyle büyüdünüz. Kameralarda sürekli kendinizi gördünüz. Ekranlarda sürekli kendinizle oldunuz. Bu sizi herhalde kendinizi çok fazla beğenme hastalığına itti, değil mi?
Evet, ister istemez narsizm söz konusu oluyor bu durumda.
Oldu, değil mi? Evet. Bu arada sosyal bir konuyu da paylaşıyoruz sevgili seyirciler. Yani bunu da birazcık psikoloji olacak program. Peki çok kendini beğenmek, ister istemez biraz süslenmek, birazcık yapmazsan da bu sefer saçını ve tarzını o çevredeki arkadaşlardan itilmek anlamına mı geliyor?
Kendinize bakım yaptıktan sonra, kendinize değer verdikten sonra çevreniz tarafından da beğenilmeye başlıyorsunuz. Bu beğenilme de sizi bu alandaki başarılı olabileceğiniz yetisine gönderiyor.
Hı hı.
Bunu düşündüğünüz zaman da bu sektöre adım atmaya başlıyorsunuz yavaş yavaş.
Evet, ben cep telefonundaki işte internet ekranları ya da şimdi biz YouTube kullanıyoruz. YouTube diyelim. Bir de başka ne var? Instagram var. Birkaç tane daha var bildiğim kadarıyla. Oralarda fenomen olmak, oralarda ünlü olmak, oraların hakimi olmak gibi bir hissiyata kapılıyorsunuz.
Evet, ister istemez oluyor.
Sende var mı böyle bir şey Çesin? Öyle bir hissiyata kapılmak?
Yok, hayır.
Değil mi? Sen biraz daha olgunca bir adamsın. Bunlar tam Z kuşağı. Arada 5 yaş var. O daha doğru. Peki senin gibi arkadaşların çevrende çok var mı böyle düşünen?
Fazlasıyla var. Genelde arkadaşlarım yaşıtlarım olduğu için bahsettiğim konu üzerinden herkes o şekilde. Yani ister istemez aslında tamamen toplum algısıyla alakalı bir şey.
Peki. Cep telefonunun içinde sürekli şu kaç yıl yaşından beri kendin farkında olarak oynadın ekranla?
8 veya 9 sanırım.
8-9 yaşından beri içindesin.
Evet.
Arkadaşlarını oradan seçtin, görüştün, konuştun, diyaloglarını oradan geliştirdin.
Sayılır, evet.
Bu senin derslerini etkiledi mi? Ve da derslerine artısı oldu mu?
Bu tamamen kişinin zaman yönetimiyle alakalı. Ben zaman yönetimini çok iyi yapan bir insanım. Her işimi eğer okula gidiyorsam okulumu ayrı tutarım. Özel bir işim varsa ayrı tutarım. Kendime ait mesleki bir işim varsa ayrı tutarım. Zaman yönetimini belirlediğiniz şekilde, iyi bir şekilde kontrol ettiğiniz zaman aslında tüm gün 24 saat her şeye yetiyor sizin için.
Peki annem baban karışıyor muydu bu cep telefonu kolikliğine? Ne yapıyorsun, hadi dersini çalış filan. Oluyordu tabii.
Tabii ki her Türk aile yapısı gibi
Ya da internette oyun oynamak gibi filan.
benimkiler de sızlanıyordu biraz.
Benim sabaha kadar oynuyor olan çünkü.
Evet ama belirli bir başarıyı edindiğiniz zaman, onları gururlandıracak kapasitede olduğunuz zaman onlar da tabii ki tolerans gösterebiliyor.
Evet, şimdi bunu niye söyledim sevgili seyirciler? Ali'nin bir farklı bir durumu söz konusu burada. Neden? Ali evet internet içinde sürekli oyunlar içerisinde ama Ali 500 puan tutturuyor ve tıp fakültesini kazanıyor. Evet, karşınızda bir doktor adayı var. Yani manken adayından daha çok doktor adayı var. O yüzden o benim çok dikkatimi çekti. Hani aileler, bizler çok irkiliyoruz. Çocuklar cep telefonunun içinde, oyun içinde, kendini göstermek derdinde filan. Ama Ali buradan sıyrılmış, ayrılmış ve çok başarılı bir öğrenci hali hayatı almış ve tıp fakültesini kazanmış. Birinci sınıfta okuyorsun hala.
Evet.
Hani iyi bir altyapının olduğu bir yer bana göre.
Evet, köklü bir üniversite.
Şimdi daha henüz hastalara, şeylere, insanlara dokunmuyorsunuz değil mi? Şu an kitaplara gömüldünüz.
Yok hayır, şu an online eğitim sürecindeyim ben. Evet.
Kitaplarınız da çok pahalıdır sizin değil mi?
Evet, mesela bir anatomi atlasımız var. Genelde ortalama fiyatları 900-1500 lira arası gibi bir fiyat oluyor.
Yani kitapları da pahalı bunların, biliyorum. Hep bol bol fotokopi çektirirler.
Maalesef.
Ondan sonra ben 80'li yıllarda işte çalıştığım zaman gazete habercilik yaptığımızda üniversitelere giderdik, bakardık. Bir gün tıp fakültesine, evet, okuduğu okula denk geldim. Hiçbir olay yok. Hiçbir şey yok. Çocuklar gömülmüş, <laughs> ders yapıyor. Bana sordukları ne var orada? Ya dedim, bunlar koyun gibi kitaptan kafayı kaldırmıyorlar.
Maalesef.
O yüzden tıp fakültesi en olaysız, en sakin yerdir. Hakikaten öyle değil mi?
Evet.
Zaman da çok zor. Kendine özel zaman da ayıramıyorsun. Dersler çok ağır sizde.
Evet, biraz öyle ama dediğim gibi zaman yönetimi olduğu sürece kişi bazında başarabiliyor.
Peki merak ediyorum. Kaç kardeşsin?
Üç kardeşiz. Ben ortancayım.
Üç kardeş. Ortancasın. Anne baba ne yapıyor? Ne iş yapıyor?
Babam turizmci, annem ev hanımı.
İstanbul'da mı yaşıyorsun sen?
Evet, İstanbul'da yaşıyoruz.
Sen İstanbul'da yaşıyorsun.
Evet.
Onun için ara ara Antalya'ya buraya geliyorsun.
Evet, bu iş için geliyorum.
Ama okulun da devlet okulu, ilkokulda, yani bakın özel okulda da okumamış. Değil mi? Liseyi pardon, hangi?
Full Çapafen'de bitirdim.
Şafak Efendi okudun. Gerçi yine aynı semtin, senin okul da orada değil mi?
Evet.
Cerrahpaşa gidip daha iyi, uzak üniversiteye gitmemişsin.
Evet.
Daha ne istiyorsun? Ama tabii sıkılmıştır, ayrılmak isteyebilir. Akdeniz Tıp da olabilir mesela, değil mi? Buraya geçiş meçiş olmuyor mu?
Keşke. Yatay geçiş imkanlarımız var ama şu anki üniversitem çok köklü ve ismi daha yüksek bir üniversite olduğu için
Aa, bizim Akdeniz Üniversitesi de öyledir şimdi yani. Aa, laf söyletmeyiz. Bir de sen bildiğim kadarıyla konuşuyorduk arada, estetisyen falan olmak istiyor efendim.
evet, plastik cerrahi.
Ben şimdiden arayı iyi tutayım ki, değil mi? Yaşlı olana kadar biraz, değil mi?
Gerek yok.
Beni böyle indirimlisinden estetik yaparsın yani. Beni yapmasa da hanım ısrarla ister zaten. Şimdiden arayı iyi tutalım ama bizim Akdeniz Üniversitesi de bu konularda iyi. Sen yine buraya gelirsin canım, biz seni sonra zor buluruz.
Tabii ki düşünün.
Antalya'da bu işler iyi olur. Evet, iki tane çok farklı menajerliğini yaptığın arkadaşlarınız var. Çok da güzel, keyifli.
Var mı ileride onlarla ilgili bir proje, oyun, bir şey çıkacak?
Kesinlikle var. Yani şu an evet teklifler alıyoruz ama şu an ilgi alanımız olduğu gibi yani Türkiye'deki bütün modellerin ya da oyuncuların geldiği bir yer var.
Hazırlıyorsun.
Ali biraz daha küçük olduğu için biraz bekliyoruz.
Evet.
Çiser'de şu an bir yarışmada yarı final adayı.
Yarışma. Hı hı. Mankenlik yarışması bu.
Evet, mankenlik yarışması. Haziran'da yani 16 Haziran'da İstanbul'a gideceğiz.
Hı.
Katılacağız. Orada bir başarı alırsak oradan yürümeye devam edeceğiz.
Oradan sonra neresi var?
Evet. Ondan sonrası
Şey var. Erkan Bey'in vardır, o meşhurdur. The Best Model. Evet.
ondan sonra hedeflerimiz çok büyük.
Büyük değil mi? Orası vardır ama değil mi?
Tabii.
Geçecek oraya. Düşünüyor musunuz? O Best Model'a.
Nereye? Besmola tabii kesinlikle kesinlikle kesinlikle.
Olursa, yapılırsa. Tabii bir de pandemi belası var. O da kolay değil. Onu da aşmak gerekiyor. Haziran'da sanırım çok kalabalık olmaz herhalde. Sizin orası jüri olur. Çok seyircili bir şey olacağını zannetmiyorum değil mi?
Aynen. Zaten Covid'den dolayı pek refakatçi almayacaklar. Sadece aynen, adaylar
Tahmin ediyorum, evet. Daha iyi, daha sakin olacak. Çok aday var mı katılımcı?
tabii var. Evet.
Yani kaç kişi, kadın erkek çıkacak değil mi sadece?
Evet. Kadın erkek çıkacak.
Hı hı.
Sanırım bir 300-400 kişi var.
Oo, maşallah.
O civarda bir şey.
O kadar insan içinden yarı finale geldin. Bir de 300-400 kişiden yine elemeler olacaktır.
Kesinlikle.
Evet.
Seçile seçile bire doğru, ikiye doğru, nereye doğru gidecek ona da bakacağız inşallah. Evet, var mı söylemek istediğiniz bir şeyler buradan? Sordum her şeyi değil mi?
Teşekkür ederim bu fırsatı
Evet.
Çok fazlasıyla.
verdiğiniz için.
Eksik kalmadı değil mi? <laughs> Sormadığım bir şey kalmadı değil mi? Tamam peki. Sen var mı söylemek istediğin bir şey sana?
Benim kesinlikle var.
Var, evet, dinliyorum.
Ben iki arkadaşım için öncelikle size çok teşekkür ederim bizi buraya davet ettiğiniz için. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ve ben ileride çok güzel yerlere geleceğimizi düşünüyorum. İkisi de parlak, çok neşeli, çok enerjik insanlar. İkisi de çok başarılı, çok mükemmel insanlar.
Evet.
Benim söyleyeceğim bu kadar. İçim kıpır kıpır çünkü.
Evet, <laughs> evet, ne güzel. Efendim gençler ve gençlerimiz ve bir de 22 yaşında yine kendileri 20'li yaşlarda bu işlere soyunmuşlar. Destek vermek lazım her daim, her şekilde ve de inşallah daha daha iyi yerlere gelirler. Ama tabii ki bu iş biraz şansa da dayalı bildiğim kadarıyla. Doğru insanlarla doğru zamanda karşılaşmak işidir. Ekranlarda olsun, işte bu mankenlik işlerinde olsun. Zamanımız tabii çok kolay bir zaman değil. Çok da zor bir günler geçiriyor ülkemiz adına. Ama tabii ki umutluyuz. Evet, birazcık size Z kuşağından bahsedelim istedik. Ali ile biraz o röportajı yaptık. Demek ki çok da bilgisayar başında veyahut da cep telefonuna işte çok kameraya bakarak oynamak, oradan iletişime geçip çalışmakla da Dersler geri kalınmıyormuş. Gördüğünüz gibi 500 puan alıp tıp fakültesine de girilebiliyormuş efendim. Onu da burada görmüş olduk. Evet, 25 yaşında Çisel de kendini bu mesleğe adamış. 27 yaşında pardon. 2 yaşta küçülttük. Adamış ve 5 senedir de menajer, bu mankenlik çalışmalarını yapıyor. İnşallah o da ilerler hayatında, başarılar diliyoruz. Siz dinamiksiniz zaten. Dinamik olarak gidersiniz menajerlik konusunda. Evet, çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli konuklarımız, şimdilik bizden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Önce sağlıkla kalın.